Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar güncellemeden sonra maçlar atacağız. Ve arkadaşlar ben P S G yani videoyu çekemedik. Unuttuk Yusuf'la birlikte. Şimdi çekmiştik de videoyu yanlışlıkla sildik. Yani çekemedik. Aslında biz çektik. Ne, neyse ya. <laughs> Yanımda bugün Yusuf var. Nasılsın Yusuf?
İyiyim arkadaşlar ama bir o kadar da o yandan da üzgünüm. Arkadaşlar elimizdeki bir tane fırsat var ya. Şu altıncı maçta arkadaşlar yanlışlıkla yendiğimiz maç önümüzdeki top arkadaşlar kol gitmedi. Kol bir anda bozuldu ve golü atamadık.
Evet.
O sayede adamlar bir anda kontrata çıktı ve aldılar maçı.
Unutun bunu. Dedi biliyorsunuz.
E, şu an sekizdeydik. E, sekizdeydik. sekizde almıştık. dokuz, dokuz oynayacaktık. Son bir canımız daha vardı almak için.
Hı hı.
Son bir canımız daha eğer o sancıda deneyecektik ama maalesef maalesef alamadık. Sağlık olsun. Ne yapalım? Bugün şans da böyleymiş.
E, evet bugün güncellemeden sonra maçlar atacağız. P S G, ma- P S G maçında video çekmiştik ama silindi. E, o yüzden yani böyle güncellemeden sonra bir video atalım dedik. Evet şimdi kostüm mü alsak acaba?
Kostüm. Bakalım. Kanka şeyin bir kostümlere girsene.
Acaba kostüm alsak mı? Ne alalım? Hmm. Neyse öbür videoda kostüm alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz de videoyu geçmeden önce iki saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra abone ol tuşunun yanında zil çan gibi bir şey var. Onu da tıklarsanız çok seviniriz. E yani bizim videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi
Arkadaşlar bugün e, sadece savaş topu oynuyoruz. Sadece savaş topu.
evet neden? Çünkü e, P S G'de kaybetmiştik.
P S G.
E, orada biraz antrenman yapalım. Öbürkü maçlara daha hazırlıklı olalım.
Arkadaşlar bu arada e, büyük ihtimal bir yakın haftalarda e, Supercell yine şampiyona. P S G değil de yani şampiyona. Şampiyonluk var ya. Onu düzenler. Umarım onda daha başarılı oluruz.
Evet başlayalım hadi arkadaşlar. Şimdi savaş topuna hangi karakterle girsek?
Arka bahçe. İlk önce bir arenaya bakalım.
Arka bahçe.
Boş arena Rico. Tam Rico.
Tamam Rico girelim. Rico kalsın. Rico güzeldir. Evet girelim. <clears throat> Başlayalım. Ee, arkadaşlar maç başlıyor. Ben spikeriniz Hasan Mustafa.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ilk girdiğiniz tur var ya P S G'de ilk üç maç.
Allah internet kötü.
O kadar basit ki oyuna yeni başlamışlar gibi oynuyorsunuz. Orta turlar yine e, basit. Basit. Son turun e, hele son turun son iki maçı sekiz ile dokuz zorluyor biraz arkadaşlar. Bizi özellikle takımsız girdik. Takımla girseydik kazanırdık. Takımımız iyi oyuncular var.
Yani on yedi binlik kutularda, kupalarda oynayan oyuncularımız var. Onlarla girseydik alırdık ama işte giremedik. Onlar önceden oynamışlar turnuvayı, biz biraz geç kaldık. Sağlık olsun, yine de denedik şansımıza.
Yapacak bir şey yok.
Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol geldi.
Geldi geldi. Bence de geldi.
Ne oldu orada?
Ben attı artık yani.
Kaptırdın orada.
Yapacak bir şey yok. Şöyle. Şöyle vuralım. Birini alalım. Allah, internet kasma ya. İnternet ya.
O Piper var ya, çok tehlikeli şu an.
Piper. Yapma Piper.
Hadi be Eyüp.
Hadi. Abi şöyle bir ultimi atsam diyecektim ki şuna ultimi atıyorum. Şöyle de bir gol atıyoruz mu? At ah.
Al onu, al onu.
Aldım. Aa, dur ultimi atmayacağım. Gideyim direkt ya. Al abi. Tam şeyli gitti.
Alma topu, alma topu. Öldürecek seni.
Almayacağım almayacağım.
O Darryl alır, Darryl alır, Darryl.
Daryl hayır yapma. Oh. Çok güzel yaptın ve boşa ulti attı.
Yıldız gücü var ha. O Leon.
Şunu mu?
Hı. Ömer mi lan o?
Yok Ömer değil. O başka Leon.
Bir sürü Leon var lan.
Ha ne oğlum? Ömer'e denk gelecek hali yok ya. Evet. Ben ultimi şöyle pipere atsam mı piper? Bak ultisini attı direkt.
Dört bomba bırakıyor artık ha.
Abi vur vur direkt.
Düştü.
Ya bu nasıl bir Piper'dır arkadaş ya? At, almasana şu topu. At ileri. İleri at topu.
Uzatma geldi, uzatma bunlar siz alır. Neden?
Neden?
Neden? Shelly var ya, sizi topa yaklaştırmaz.
Çünkü Piper var, Shelly var.
Öyle söyleyeyim.
Uzaktan şeyler var. Bizde de Shelly var.
Uzak.
Allah ne oluyor internet?
Sizi daha uzak. Hayır, ondan değil oğlum. Adamlar şu Shelly var ya, seni topa bile yaklaştırmadan, öyle söyleyeyim seni. Bence kaybedeceksiniz. Yani şahsi görüş.
Allah. Öldüm.
Belli olmaz o. Ama belli olmaz işte. Benim şahsi görüşüm kayıp.
Al abi şunu.
Kayıp mı? Kayıp mı?
Ay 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 kayıp kayıp. Kayıp ne oğlum? Ka kayıp.
Oo, kayıp. Ben direkt o ı'yı söylemiyorum. Kayıp. Kayıp. Kayıp.
Abi internet kasıyor ama ben de hayır.
Kayıp. Ultimi.
Ay ya.
Şimdi arkadaşlar ben bir maç atıyorum.
Neyse.
Ama ben karakter değiştireyim ya. Ben Rico'yla şimdi aman diyeyim, rütbesi yüksekmiş. Daha düşük bir rütbeli Jart.
mister P mesela.
mister Onu alacaktım he. Tabii B var ama mister P. Kaybetsek de kupa gitmez.
Bu çok kısa atıyormuş lan. Bu kadar kısa atıyor muydu bu? Aa, direkt öldüm lan zaten. Neyse. Denemiş olduk. Kartı gördüm iyi. İlk, şu ana kadar mesela bile ilk oynayışım. Bak şöyle sektiriyor bak.
Oyna
Ha. Şurada Rose var.
Her.
Attı. Vallahi attı bu şekilde. Deniz Pro denen Drow değil Crow. Attı. Ben bu kartın en sevdiğim yerini biliyor musun?
mister P'nin
Ultisi çok kötü bir şey. Çok dandik ve çok saçma bir şey.
bence güzel ya. mister P'nin ayağına benziyor. Bak.
Şöyle ultiyi koruyayım hiç bak. Zarar görmeyecek ulti. Sakin bir ulti. Ulti benden hızlı.
Yani.
Hadi lan. Hadi lan. Canım full bana at. Lan koşamıyor oraya. İnternet kastı. İnternet kasacak yeri oldu be.
Hadi attık.
Ve anas değil anayız.
Ana ana
Ananız. Evet.
ana aşağı.
Anayız.
Neyse. Sıra bende.
Attım sekiz kupayı.
Son bir maç daha mı atsak? Neyse atarız ya, durma gir bakalım. Hızlı biterse bir tane daha atarız.
Max gir Max. Savaş topu gir, savaş topu gir.
Rövaşta mı girsek? Neyse savaş topu girelim bu videoda.
Max ama.
Max mı girelim, Tax mı?
Tax. Max malum.
<laughs> Max Energy.
Bunun da bütçesi yüksekmiş lan.
Max.
Hangi ara o kadar kastın oğlum ya?
Kastım mı ya? Kasarım mı?
Kasmayıp. Çok kasıyorsun. İnternet gibisin be var. Hadi bakayım. Bu arada internet de kasıyor.
Ee, evet.
Hadi be. Abi niye internet kasıyor oraya?
Abi.
İnternetim süper bizim iyi oraya.
Kasmasını oraya. Kontrol T R T R.
Saçmalama.
Pintron T R. V R T R T R.
Var ya bu video video dışında her şey benzedi. Ben öyle söyleyeyim.
<laughs>
Bak şak yapıyorum şak şak şak.
Max Energy. Hadi vur artık. Energy, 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 energy. Abi internet katmaz G. Kasmasın G.
Öldüncü. Geliyor bekle bekle gitme gitme gitme.
Gelmesin G. Gelmesin G.
Çok güzel tokatladı, çok güzel tokatladı.
Kim geliyor G?
Tokat gibi tokat.
Tokat Osmanlı tokadı.
Şimdi şey var, ulti ver. Coşku ver ona.
Abi dur.
<laughs>
Ver coşkuyu yansın buralar. Hayır ben ölmeyeceğim.
Adam gol atacak lan. Versene oğlum şu adam hızlansın.
Attı ultiye bakar mısın ya? Ama beni öldürdü. Beni öldüremezsin. Buna hakkın yok.
Şimdi duvarı da kırmadı he. Adam sağ olsun.
Hmm. Gol attık be. Biz hiçbir şey yapmadık. Ben hiç, hiçbir şey yaramıyorum.
Ulti bas, ulti bas.
Baksana şunu oğlum. Lan bassana şu ultiyi.
Adamlar hızlandı Allah.
Allah'ım. Tamam.
Vur lan.
Git baba. Attı attı.
Adam he.
Atma, atmasın maldır zaten. <clears throat> Onu ben hızlandırdım sonra Emir Pro'su gitti attı.
Arkadaşlar ben bir kostüme baksam, şu kostüme şu arada kaldım gerçekten. Bir girsene bir. Dükkana.
Alsak mı acaba?
Bundan çok kararsız kaldım lan.
Bu arada arkadaşlar şu kupa yolu ödülüyle bayağı bir kastım ben. beş bin beş yüzden beri kasıyormuşum. Biti almadım sonra. Size, yani size güzel bir videosunu bilmek için mega kutular, E M Z'ler, büyük kutular, bir tane daha mega kutu var ve bir tane daha şu mega kutuyu alıp mı video yapsam acaba diye düşündüm.
Yemeyeceğim.
Bence alıp video yapalım. Zaten iki yüz elli kupa falan kaldı. Hemen yaparım diye düşünüyorum.
Bu arada altta yüz elli beş kutu daha var.
Evet, yüz elli beş kutu daha var. Ona da bir ayrı video yapacağım. Yani bayağı bir video yapacağım. Bunu üç yüz dört yüz yine yapacağım. Şöyle bir dükkana bakalım. Kostüm alabilir miyiz bakalım. seksen taşlık. Şu bir dahaki videoyu şu domuz binicisi karla alabiliriz belki.
Güzel değilmiş ya.
Güzel gözüküyor ama bence. Neyse. Bizden bu kadar arkadaşlar.
Ben şu, şu daha güzel, şu daha güzel. Gir bir.
Bakayım.
Şu. Yok yok, sanatçı Poco.
Akça aç bari.
Sanatçıymış lan.
yüz elli taş.
Çok güzel.
Taş bitiyor oğlum.
Taş bitiyor da ama güzel kostüm yani.
Güzel yani.
Neyse.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Öksürdüm. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.